Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Simge, sıradan bir yüzü ve vücut yapısına sahip bir kızım. Her zaman sevimli olarak bilindim ve gittiğim her ortamda insanları güldürürdüm. Bir ortamda bulunmadığımda ise herkes eksikliğimi hissederdi. Kendi özel hayatım pek de hoş değildi ama hep bardağın dolu tarafını görmeye çalışırdım. Annem ve babam ben 7 yaşındayken boşandılar ve bu durum bazen annemle, bazen de babamla kalmak zorunda olmam beni çok rahatsız ediyordu. Ama bir yerden sonra her ne koşulda olursam olayım yaşadığım anlardan keyif almaya çalıştım. Babam maddi açıdan iyi bir durumdaydı ve annemden ayrıldıktan birkaç yıl sonra başka bir kadınla evlendi. Her zaman merak ettiğim şey insanların nasıl birden fazla kişiye aşık olabildiğiydi. Hatta bazen aynı anda birden fazla kişiye. Annem ise kimseyle evlenmedi. Çünkü ben de bir kız çocuğu olduğum için evlenirse kocasının beni rahatsız etmesinden korkuyordu. Bu yüzden evlenmedi ve bütün odağını işine verdi. Annem usta bir kuafördü ve işinden iyi bir gelir elde ediyordu. Aile kavramını hiç anlamadığım için dışarıdan başkalarının yan yana yaşadığı hayatlarına baktığımda hep bir boşluk hissederdim. O gece iyi ve mutlu bir şekilde sona erdi ve Sedat o partiden ve insanlardan oldukça hoşlanmıştı. Her ne kadar ben o kadar hoşlanmamış olsam da Sedat'ın benimle birlikte olmanın onu kısıtlayacağını düşünmesinden korktuğum için ben de onunla birlikte o partiyi övdüm. Her hafta sonu düzenlenen partilere bizi de götürmeleri konusunda anlaştık ve hafta sonu geldiğinde bu sefer partinin bir arkadaşın doğum günü olduğunu söyledi ve bu yüzden tercihen bir elbise giymem gerektiğini belirtti. Ailem dini bir yapıda olmadığı ve Sedat da çok dini bir insan olmadığı için kendime ait bir bağımsızlığım vardı. Kendi tercihimle bir elbise seçtim ve annem birkaç haftadır katılmaya başladığım bu partilerle ilgili bir soru sordu. Ben de bu sefer bir arkadaşımın doğum günü olduğunu söyledim. Sedat beni almaya geldi ve birlikte partiye gittik. Yeni insanlar da gruba katılmıştı ve bu partinin kurallarından biri herkesin telefonunu partiye girmeden önce teslim etmesiydi. Tüm araba anahtarları ve her birini ayrı bir sepete koyuyorlardı. O gece parti sona erdiğinde Tolay yanımdaydı ve birlikte evden çıkmamızı önerdi. Bu yüzden durdum ve Tolay ile evden çıktım. Sedat'ın benden önce çıktığını düşündüm. Arabanın farlarını gördüğümde doğru düşündüğümü fark ettim ve araca bindim. Tanıdık bir ses duyunca başımı kaldırdım ve şoför koltuğunda Tolay'ın kocasının oturduğunu gördüm. İlk başta yanlış araca bindiğimi ve bulunduğum ortam nedeniyle aracı yanlış anladığımı düşündüm. İnmek istedim ama Serkan kapıyı kilitledi ve bana dönüp o gece partinin bir kuralının her birinin rastgele bir araba anahtarını alması ve arabaya binen kadınla o geceyi geçirmesi olduğunu söyledi.
O cümleleri duyduğumda kafam karıştı ve ilk başta şaka yaptığını düşündüm. Bu yüzden gülmeye başladım ve Sedat'ın nerede olduğunu sordum. Ciddi bir şekilde cevap verdiğinde, şu an başka bir kadınla vakit geçiriyor olabileceğini söylediğinde sözlerinin gerçek olduğunu fark ettim. Gürültü yapmak istedim ama Serkan bana ikimizin de geceyi güzel geçirmesi için sakin olmam gerektiğini söyledi. Yoksa işler farklı şekilde gelişebilirdi. Başka seçeneğim olmadığını gördüğümde sessiz kaldım ve kendimi bıraktım. Çünkü Sedat'a telefon etmek için telefonum yoktu. Tolay, telefonların erkeklere verildiğini söylemişti ve ben de Sedat'ın telefonu aldığını düşündüm. O gece Serkan ile bir otele gittik ve neyin geleceğini bildiğim için her an daha da kötü hissediyordum. Sedat ile otelde yalnız kaldığımızda sürekli Sedat'ın şu an başka bir kadınla geceyi geçirip geçirmediğini ve Tolay'ın kocasının benimle olduğunu bilip bilmediğini düşünüyordum. Bütün bu düşünceler beni endişelendiriyordu ama Serkan için bu durum sanki normal bir şeydi ve daha önce de birçok kez yapmış gibiydi. Bana aldırış etmeden bir içki döktü ve sonra en yakın arkadaşımın kocasıyla ilk ilişkim başladı. Ertesi gün Serkan'dan beni Sedat'ın evine götürmesini istedim. Sedat kapıda göründüğünde öfkeyle yüzüne bağırdım ve ona neden beni başka bir adamla yalnız bıraktığını ve kendisinin başka bir kadının yanında vakit geçirip geçirmediğini sordum. Sedat ilk başta beni sakinleştirmeye çalıştı ama benim ne kadar üzgün olduğumu görünce fazla zorlamamam gerektiğini söyledi çünkü önceki geceyi başka bir kızla geçirmişti. O an sanki bütün dünya gözlerimin önünde dönüyordu. O kadar kötü hissettim ki o an bayıldım ve gözlerimi açtığımda kendimi hastanede serum takılı halde buldum. Sedat da yanımdaydı. Gözlerimi açar açmaz önceki gece tekrar aklıma geldi ve sakin olmaya çalıştım. Tekrar Sedat'a önceki gece ne olduğunu sordum. Sedat, bir anlaşma yaptıklarını ve partinin kurallarından birinin anahtarların karışması olduğunu, her birinin rastgele bir anahtar alıp o anahtarla hangi kadının arabaya bindiğini öğrenip o kişiyle geceyi geçirmesi gerektiğini anlattı. Sedat'ın bu konuyu bu kadar rahat konuştuğunu görünce içimden sürekli bu adama mı aşık olduğumu sordum. O günden sonra Sedat sanki başka bir insan olmuştu. Tam olarak o partilerdeki insanlar gibi. Ama öte yandan ben de ona çok bağlıydım ve ondan uzaklaşamıyordum. Bütün çevremdeki olayları kabullenmek zorundaydım. Sedat, o aylarda beni istemeye gelecekti. Bu yüzden tekrar ona bu konuyu hatırlatmaya karar verdim. Ama bu sefer Sedat, fikrini değiştirdiğini ve evlilik için yaşının henüz küçük olduğunu düşündüğünü söyledi.
O sözleri duyduğumda öfkelendim ve ona o geceden sonra günlerce hiçbir şey söylemediğimi, ikimizin de sakinleşmesi için sustuğumu hatırlattım. Ama şimdi bana istemeye gelme işinin başka günlere ertelendiğini bile söylüyordu. O gün Sedat'a bir kafede buluşmamızı söyledim ve haberi olmadan Tolay ve Serkan'ı da davet ettim. Dördümüz bir araya geldiğimizde her şeyin eskisi gibi olmadığını hissettim. O gün Tolay'a her şeyi anlattım. Her ne kadar onun zaten bildiğini bilsem de ona kocasının o gece benimle olduğunu söyledim. Tolay hiç konuşmadı. Yalnız kaldığımda Tolay'dan Sedat ile konuşmasını, belki onu ikna edebileceğini ve her şeyin eskisi gibi olabileceğini ve nişanlanma sürecinin ilerleyebileceğini söyledim. Tolay bu isteğimi kabul etti ama o günden sonra Serkan bana sürekli mesaj atmaya başladı ve mesajlarına cevap vermeyeceğimi anlayınca sadece bana bir fotoğraf gönderdi. Fotoğrafta kendisinin hiçbir izi yoktu ama o fotoğrafta benim hiç uygun bir durumda olmadığım belli oluyordu. Fotoğrafın altında mesajlarına cevap vermezsem o fotoğrafı tüm üniversite gruplarında paylaşacağını yazmıştı. Sosyal durumumun tehdit altında olduğunu görünce buluşma teklifini kabul ettim. Bir önceki gün buluştuğumuz kafeye gittik ve ondan o geceyi tamamen unutmasını, peşimi bırakmasını istedim. Hatta Tolay gibi bir eşi olduğunu ve duygularını ona yönlendirmesinin daha iyi olacağını hatırlattım. Ama Serkan sürekli olarak bana aşık olduğunu, beni ilk gördüğünde beğendiğini ve bana olan ilgisi bitene kadar isteklerini kabul etmem gerektiğini, aksi halde tehdidinin geçerli olacağını söyledi. Sedat da evlenme teklifinden vazgeçtiği için başka çarem yoktu ve Serkan'ın isteklerini kabul ettim. Bir kez daha Serkan'la gittiğim otele davet edildim ama bu sefer kendi isteğimle gitmiştim. Her ne kadar yine zorunlu olsa da. O gece bir kez daha Serkan'la vakit geçirdim ve içimde hep bir vicdan azabı vardı. Çünkü hem Sedat'a hem de en iyi arkadaşıma ihanet ediyormuşum gibi hissediyordum. Ama her zaman olaylar bizim gördüğümüz gibi değildir. Çoğu zaman olaylar birçok boyuta sahiptir ve biz sadece bir yönden görebiliriz, diğer boyutlardan haberimiz yoktur. O gece geçti ve birkaç kez daha Serkan ile ilişki kurdum ve artık Sedat ile aramdaki mesafe ve soğukluk beni rahatsız ediyordu. Bir kez daha Sedat ile konuşup evlenmeye hazır olduğumu ve verdiği sözü tutması gerektiğini söyledim ama Sedat bana düşünmesi gerektiğini söyledi. O gece geç saatlere kadar Sedat'ın yanında kaldım, belki bana içini döker ve konuşur diye. Sedat, anne ve babası ayrılmış olduğundan kendi ayrı bir ev tutmuştu. Bu yüzden yanında kalmamda bir sorun yoktu. Ama artık annem eve geç saatlerde gelmeme ve bazen hiç gelmememe itiraz etmeye başlamıştı. Annem, Sedat'ın evlenme teklifinde bulunacaksa bir an önce yapması gerektiğini, aksi takdirde aramızdaki ilişkiye engel olacağını söylüyordu.
O sözleri Sedat'a iletmek istedim. Bu yüzden evine gittim. Evin yedek anahtarı bende olduğu için habersizce içeri girdim. Her ne zaman o anı hatırlasam, keşke o manzarayla hiç karşılaşmasaydım diyorum. Girdiğimde Sedat sanki soğuk su dökülmüş gibiydi ve Tolay da şaşkın halde duruyordu. Sedat ve Tolay'ı yan yana gördüğümde, sevdiğim kişi ve en iyi arkadaşım, en büyük acı, en çok güvendiğimiz insanların bize en büyük darbeyi vurduğunu fark etmektir. O an Sedat'ın kendini açıklamasını beklemedim ve tek kelime etmeden hızla evden çıktım. Ertesi gün telefonuma baktığımda Tolay ve Sedat'tan birçok arama aldığımı gördüm ama en çok gözüme Serkan'ın mesajları çarpıyordu. Gördün mü? Kalbinde taşını taşıdığın kişi sana ihanet ediyordu. O cümle tam olarak o anki halimi anlatıyordu. İkisine de tamamen güvenmiştim ve her şeyi hayal ediyordum. Ama en iyi arkadaşımı Sedat'ın yanında o durumda göreceğimi asla düşünmemiştim. Ama Tolay'ın bu yaptığının nedenini öğrenmek istedim. Bu yüzden onun buluşma teklifini kabul ettim ve konuşmak için söylediği yere gittim. Tolay her ne kadar üzgün olduğunu ifade etse de bana olan bitenin sadece bir oyun olduğunu ve hiçbir şeyin gerçek olmadığını söyledi. İlk başta söylediklerini anlamadım, belki de Tolay'ın bu kadar iyi bir oyuncu olabileceğine inanmak istemedim. Ondan olayları baştan anlatmasını istedim. Tolay, tüm arkadaşlarım beni terk ettikten ve Sedat ile sevgili olduğumun üniversitede duyulmasından sonra en çok onun kıskandığını ve bu yüzden bana yaklaşarak Sedat'ı elde etmeye çalıştığını söyledi. Bu yüzden benimle arkadaşlık kurma planı yapmış ve ardından Serkan'ı kendi kocası olarak tanıtmıştı. Aslında hiçbir evlilik yoktu ve Serkan da önceden benden hoşlandığı için Tolay'ın teklifini kabul etmişti. Bu plana göre Tolay benimle yakın arkadaş olacak ve ardından Serkan da Tolay'ın kocası olarak yanımızda yer alacaktı. Tolay, o parti planının da kendisinin olduğunu ve anahtarı Serkan'a verdiğini, kendi anahtarını ise Sedat'a verdiğini söyledi. Bu olayları Tolay'ın ağzından duyduğumda, ortaokul yıllarında bir çocuğun bana söylediği sözlerden hissettiğim o kırgınlık tekrar içimde canlandı. Bir kez daha içimden kırıldım. Yine başkalarına güvenmekten dolayı, oysa bu sefer Sedat'ın bulabileceğim en güvenilir kişi olduğunu ve tüm arkadaşlarım beni terk ettiğinde Tolay'ın gerçekten gerçek bir arkadaş olduğunu düşünmüştüm. Gerçekleri duyduktan sonra tüm düşüncelerimin yanlış olduğunu anladım. Hissettiğim, sanki seyahate gitmiş ve geri döndüğünde evinin tuğla tuğla depremden yıkıldığını görmek gibiydi. Tolay'ın yanından hiçbir şey söylemeden ayrıldım. O gün hayatımın en zor dersini bir kez daha aldım. Hayatta herkese güvenmek bir hatadır. Aslında en çok zarar gördüğümüz kişiler bizimle dostluk kuran kişilerdir. Çünkü o insanlar zalim yüzlerinin üzerine iyi bir maske takarlar. O gün Sedat ile bile ilişkimi kestim ve sanki bir günde hayatımdaki tüm önemli insanları kaybetmiştim.
Eve döndüğümde annem üzgün halimi görünce sürekli neden kötü hissettiğimi sordu. Artık içimdeki üzüntüyü sürekli başkalarına yansıtmaktan bıkmıştım ve en sonunda anneme her şeyi anlattım. Ona, o aylarda Sedat'ın bana sürekli yalan söylediğini, çünkü gerçek bir aşk varsa hiçbir şeyin onu yıkamayacağını söyledim. Anneme tüm gerçekleri anlatırken o da gözyaşlarımın şiddetiyle ağlamaya başladı. Sanki yıllardır boğazımda tuttuğum tüm sözler bir anda patlamıştı. Annemin önerisiyle bir terapiste gittim ve bir süre terapi gördüm. Serkan sürekli beni takip ediyordu ve kendini kanıtlaması için ona bir şans vermemi istiyordu. Çünkü bana sürekli kötü bir insan olmadığını, bana olan aşırı sevgisi yüzünden bu işleri yaptığını ve en büyük etkiyi Tolay'dan aldığını söylüyordu. İlk başlarda Serkan'a karşı mesafeliydim ve sürekli kendime tekrar bir erkeğe veya bir başka kıza şans verirsem tekrar darbe alacağımı düşünüyordum. Çünkü her ne zaman birine güvenmişsem zarar görmüştüm ve artık kimseye güvenemiyordum. Bu yüzden bir kez Serkan'la buluşup onun isteğini hiçbir zaman kabul etmeyeceğimi söyledim. Ancak Serkan o gün bana beni o kadar çok sevdiğini ve ne kadar reddedersem edeyim yine de bana döneceğini ve ailesiyle birlikte gelip beni istemeye hazır olduğunu söyledi. Serkan'ın ailesi hakkında bildiklerim çok saygın ve maddi olarak iyi durumda olduklarıydı. Serkan o kadar ısrar etti ve evimizin kapısına geldi ki annem bile onunla konuştu ve ona başıma gelen olayları sindirmem için bana zaman vermesi gerektiğini söyledi. O günden sonra Serkan sadece annemle iletişim kurarak her gün benim nasıl olduğumu sordu. Benimle o kadar ilgilendi ki annem bile bana onun gerçekten iyi bir insan olduğunu ve beni sevdiğini söyledi. Yapılan terapiler sayesinde yavaş yavaş geçmişte başıma gelen olayları sindirmeye başladım. İlk başlarda zor olsa da Serkan konusuna gelince terapistim bana tüm önyargılarımı bir kenara bırakmamı ve kendimle yüzleşmemi, bir kez daha aşkın tadını çıkarmam ve bir insana güvenmem gerektiğini söyledi. Terapistimin önerisine uyarak Serkan'a bir şans verdim. Bir süre birbirimize vakit ayırmaya ve birbirimizi tanımaya karar verdik. Çünkü uzaktan Sedat bizi gözlemliyordu ve benim Serkan ile evleneceğimi öğrenince tekrar hayatıma girmeye çalıştı ama ben ona karşı güçlü bir duvar gibi durdum. Sonrasında Serkan ile farklı yerlerde buluşmaya başladım ve onun daha önce tanıdığım kişi olmadığını fark ettim.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.